Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası, Rasyonel Sayılar Test dört, sayfa altmış dört ve altmış beş ile beraberiz. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? bir bölü on direkt sıfır nokta birdir. Doğru. bin iki yüz otuz dört bölü bin. Bakın sağdan sola doğru virgül üç basamak kaydırırsanız bir virgül iki yüz otuz dört nedir? Doğrudur. yedi bölü on direkt şu sıfırı atarsanız direkt ifade olarak nedir? Direkt doğrudur. üç bölü yüz sıfır virgül sıfır üçtür. Doğru. doksan dokuz bin sekiz yüz yetmiş altıyı bine bölerseniz virgülü üç basamak sola kaydırmak zorundasınız. dokuz virgül sekiz yüz yetmiş altı olacak. Direkt ifade yanlıştır. üç yüz kırk beşi yine yüze bölerseniz iki basamak sola doğru kaydırdığımızda üç virgül kırk beş olacak. Dolayısıyla otuz dört buçuk da nedir? Yanlıştır. üç tane öncülümüz doğrudur. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebilirsiniz birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. X, Y, Z, T'den biri olamaz diyor. İfadeleri önce yazalım. Bakın virgüller nereye doğru gitmiş? Sola doğru üç, beş. Yani ifadeyi otuz altı çarpı on üzeri eksi beş olarak yazarsam şu ifadeyi de üç nokta altıyı bir basamak sağa kaydıralım. otuz altı çarpı on üzeri x çarpı on üzeri eksi bir olarak ne yaptım? Yazdım. Buradan otuz altılar gitti. on üzeri eksi biri sola alırsam on üzeri eksi dört gelir. X'im ne olur? Eksi dört olur. Dolayısıyla eksi dört vardır dersiniz. Olamazı soruyor. Diğer ifadeye bakıyorum. iki, dört, altı, yedi. on iki çarpı on üzeri eksi yedi ifadesini şurada şöyle yazıyorum. on iki çarpı on üzeri bir çarpı on üzeri y olarak yazdım. Bak şu on ikiler gitti. on üzeri tabanlar aynısı üstleri topladım. Y artı bir değer olarak on üzeri kime eşit oldu? Eksi yediye. biri sağ aldığımızda y ne geldi? Eksi sekiz. A şıkkı da olur. Diğerine geldim. Diğeri yirmi altı çarpı bakıyorum. iki, dört, beş. yirmi altı çarpı on üzeri beş olarak yazdım. Şunu yirmi altı çarpı on üzeri eksi iki olarak yazıyorum. Çarpı on üzeri z. Şu yirmi altılar gitti. Direkt on üzeri beş değer olarak on üzeri eksi iki ile z'yi çarptığınızda tabanlar aynıysa üstleri topladım. Eksi iki artı z geldi. Direkt tabanlar eşitse üstler eşit. Z eksi iki beş ise z ne geldi? yedi. yedi de var.
Hemen en sonuncuyu da bulduğumuzda cevap çıkacak zaten. Şunu direkt nasıl yazarım? doksan dokuz iki direkt dört altı. doksan dokuz çarpı on üzeri altı direkt değer olarak doksan dokuz çarpı on üzeri nedir? T. Şunlar gitti. on üzeri altı on üzeri t eşitse t'yi ne bulduk? Direkt altı olarak bulduk. altı da var. Sadece kim olamazmış? beş olamazmış. İkinci sorumuzun cevabı nerededir? C şıkkındadır. Üçüncü sorumuza geldim. Beraber bakalım. Direkt sıfır virgül sıfır dört çarpı sıfır virgül yirmi beş yani dört bölü yüz çarpı yirmi beş bölü ne geldi? yüz. Artı sıfır iki iki bölü on, sıfır beş de beş bölü on olarak yazdım. Bakın dört ile yirmi beşi çarptım yüz. Bir yüzle sadeleştirdi. Şurada bir bölü yüz kaldı. Artı iki ile beşi çarptım on. on ile onu çarptım on bölü yüz geldi. on ile biri topladım. Değer on bir bölü yüz olarak cevabı nerede? E şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum üçüncü sorumuzda. Direkt dördüncü sorumuza geldim. Hemen bakalım. sıfır ikinin devirlisi nedir? iki bölü dokuzdur. Direkt sıfır üçün devirlisi üç bölü dokuz, sıfır dördün devirlisi dört bölü dokuz. Esasen şu devirleri de toplayabilirdik. dört, üç daha yedi, iki daha şunu sıfır dokuzun devirlisi olarak yazabilirdik. O da bire eşittir ama yazmadık. Bölü alttakiler yine beş sade sayıyla devretmiş. beş bölü dokuz, altı bölü dokuz ve yedi bölü dokuz olarak yazdım. Yukarısı dört, yedi, dokuz bölü dokuzdan bir bölü. Aşağısı beş, on bir, yedi daha on sekiz bölü ne geldi? dokuz. on sekiz bölü dokuz ikidir. Dolayısıyla ifademiz ne oldu? bir bölü iki olarak cevabı nerede? A şıkkında bulabilirsiniz dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Direkt alttaki ifadeler nasıl? Ondalıklı ifadeler. Direkt ondalıklı ifadeleri yazıp ters çevirelim. Şu bir bölü on ters çevirdiğimizde on bölü bir olur. X'e çarptım on x. Şurası altı bölü on. Ters çevirdim on bölü altı. Yani altı çarpı on bölü altı olarak yazdım. Eşittir. Şurası üç. Şurası yüzde üç. üç bölü yüz ters çevirdim. yüz bölü üç olarak geldi. Artı şurası iki bölü on ters çevirdim. on bölü iki tane x geldi. Bakın şu götürenleri götürdüm. Ne kaldı burada? on x artı on kaldı. Şu üçleri götürdüm. Şurada da yüz artı ne geldi? on bölü ikiden beş x. beş x'i sola, onu sağa aldım. Direkt beş x yüz eksi ondan doksan sa doksanı beşe böldüm. X ne geldi? on sekiz. Cevabımız nerededir? Direkt C şıkkındadır diyebilirsiniz.
Altıncı soru bir Öklit uygulaması. H kare eşittir P çarpı K. Ben bunu öğrencilerime öğretirken hamburgerin karesi piyazlı köfte olarak öğretiyorum. Aklınızda kalabilir. Direkt yukarıdaki dik üçgende P değeri aşağıdakilerden hangisidir? Yani H kare bir, birin karesi eşittir dört tane ne geldi? P. P ne olur buradan? bir bölü dört olur. biri dörde bölerseniz sıfır virgül yirmi beş veya yirmi beş ile genişletirseniz yine aynı şeyi bulursunuz. yirmi beş bölü yüz olarak veya yüzde yirmi beş olarak ifadeyi niteleyebilirsiniz. Evet, geldim yedinci sorumuza. sıfır virgül bir artı sıfır virgül birin devirlisi. birin direkt ondalık olarak yazdım. birin devirlisi de bir bölü nedir? dokuz. Artı sıfır virgül ikinin devirlisi yani iki bölü dokuz bölü direkt sayı ondalık olarak ne geldi? iki bölü on. İfadeleri ters çevirip çarpıyorum. Birinci ifadeyi ne geldi? dokuz bölü on. İkinci ifadeyi ters çevirip çarptım. Artı iki bölü dokuz çarpı ne geldi? on bölü iki. Şunlar gitti. Ne geldi ifademiz? dokuz bölü on artı şuradan da şunları sadeleştirdim. on bölü dokuz geldi. Paydalarım eşit mi? Değil. Şurayı dokuzla burayı da onla payda eşitliyorum. dokuzla dokuzu çarptım. seksen bir bölü doksan. on ile onu çarptım. on bölü şey yüz bölü ne geldi? doksan. İfadeleri toparlarsam yüz seksen bir bölü doksan olarak cevabı nerede? D şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz yedinci sorumuzda. sekizinci sorumuza geldim. Eğer ağız sağ tarafa doğru bakıyorsa sayılar çarpılıyor. Sol tarafa doğru bakıyorsa sayılar ne oluyormuş? Toplanıyormuş. Şimdi ifade olarak bakıyorum. Birinci ifade sola bakıyor. İlk önce ne yapacağım? Toplayacağım. sıfır altı artı sıfır üç topladım. Artı diyor. Daha sonra sayılar ne tarafa doğru bakıyor? Sağa doğru bakıyor. sıfır iki çarpı ne yapacağım? sıfır beşi çarpıp ifadeyi niteleyeceğim. sıfır üç ile sıfır altıyı topladım. sıfır virgül dokuz. Şurayı şöyle yazıyorum hemen. iki bölü beş çarpı direkt özür dilerim. iki bölü on çarpı beş bölü on. beş ile ikiyi çarptım on. Yani ne geldi? bir bölü on. bir bölü on da nedir? sıfır virgül birdir. sıfır dokuzda sıfır virgül biri toplarsanız direkt, e, bir tam olarak ifadeyi nerede? C şıkkında ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz diyorum ifade olarak. Direkt dokuzuncu sorumuza geldim. sıfır virgül sıfır ikinin devirlisi ve sıfır virgül sıfır doksan yedinin devirlisi. Bakın devirli sayıyı normal rasyonel sayıya çevirerek de yapabiliriz ama ben bunu yapmayacağım bu sefer. Ne diyeceğim? sıfır virgül devirleri toplayacağım. sıfır ikinin devirlisiyle sıfır virgül dokuz yedinin neyi? Devirlisi olarak yazdım. Şurada virgül yok arkadaşlar. Karışmasın. sıfır virgül doksan yedinin devirlisi topluyorum. İfade sıfır doksan direkt iki ile yediyi topladım. dokuzun neye gelecek? Direkt devirlisi mi gelecek? Direkt sıfır virgül doksan dokuzun devirlisi de değer olarak yani şöyle bir şey demek sıfır virgül dokuz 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 dokuz. Bu da değer olarak nereye gider? bire gider. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. Yani sayıyı devirli ondalık sayıdan rasyonel sayıya çevirmeden işlem yapmış olduk. Bir diğer örneğimiz, sorumuz sıfır virgül elli beş elli beş bölü yüz, sıfır virgül yirmi iki yirmi iki bölü yüz artı eksi sıfır virgül kırk dört kırk dört bölü yüz ve sıfır virgül otuz üç de direkt otuz üç bölü nedir? yüzdür. Şu yüzleri attım. Şunları attım. elli beş bölü yirmi iki on bir ile sadeleştiriyorum. beş bölü iki. kırk dört bölü otuz üç on bir ile sadeleştiriyorum. dört bölü ne geldi? üç mü? İfadelerin paydaları eşit mi? Değil. Şurayı üç ile şurayı iki ile payda eşitlersem. on beş eksi sekiz bölü ne geldi? altı mı? on beş eksi sekizden ifademiz yedi bölü altı olarak nerede? C şıkkında ne yapar? Karşımıza çıkar diyorum onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. <clears throat> Affedersiniz. bir ile sıfır virgül yetmiş beşi topladım. bir virgül yetmiş beş. birden sıfır virgül yetmiş beşi çıkarttım. Ne geldi? sıfır virgül yirmi beş mi geldi? Şunları yüzle genişletiyorum. yüz yetmiş beş bölü ne geldi? yirmi beş. yüz yetmiş beş yirmi beşin sanırım yedi katı. İfademiz değer olarak ne çıkacak? yedi çıkacak. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır. on ikinci sorumuza geldim. Kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Buna göre yukarıda görünen dikdörtgen şeklindeki mikroçipin kenar uzunlukları verilmiştir. Mikroçipin görünen yüzünün alanı kaç birim karedir? Hemen şunu şöyle yazalım. Şu dört çarpı on üzeri eksi üç birinci ifade. dört çarpı on üzeri eksi üç olarak yazdım. İkinci ifadede iki, üç, beş. beş çarpı <clears throat> on üzeri eksi beş olarak niteledim. dört ile beşi çarptım yirmi. on üzeri eksi üç ile on üzeri eksi beşin çarpımı tabanları aynısı, üstler toplanıyordu. on üzeri ne geldi? Eksi sekiz. yirmi ile on üzeri eksi sekizi çarptığımızda iki çarpı ne gelir? on üzeri eksi yedi gelir. Hemen ifade olarak tabii şunu yanlış yaptık. Şu yirmi beş olacak arkadaşlar. Şunu düzeltelim hemen. Şurası beş değil de yirmi beş olacak. yirmi beş çarpı on üzeri eksi beş. İşlemimiz yoksa yanlış çıkacak. dört ile yirmi beşi çarptım. yüz. on üzeri eksi üç ile on üzeri eksi beşi çarptım. on üzeri eksi sekiz geldi. Dolayısıyla ifadede direkt şurası üç, beş, şurası da üç. Tamam.
İfadede çarptığımızda değerimiz kime eşit oldu? on üzeri eksi altıya. Yani birin birden sonra ne var? Direkt altı tane sıfır olacak. Şu olacak. sıfır, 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 dört, beş, bir. Direkt nerede var? Direkt E şıkkında var. on ikinci sorumuzun cevabı. Bir sonraki rasyonel sayılar test beşin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematik.